Evet dostlar merhaba. Ben Mirocu ido. Şöyle kümesten size bir görüntü paylaşayım istedim. Bu bizim melez kuşumuz. Her zaman her çektiğimiz videoda söylüyoruz. Melez Miro, melez resasi, artık ne söyleyebilirsiniz. Arkadaki de orijinal Miro'dur. Bunlar da bizim oyun kuşlarımız. Şu ikisi yeni yavru. Bakalım. Şu da evdeki kepez. Bakalım bu büyüyor. Bununla alakalı özel bir video çekeceğim. Eğer bir aksilik olmazsa. Bu da erkektir. Ama bu melez çok başka bir şey ya. Çok kara, paça beyaz, paça çok bol. Kafa yemyeşil, kafa zaten tüye girdi. Bakın. Bel beyaz. Yani işte bu bir malzeme arkadaşlar. Yani şu kuşun göğsü sarı olsaydı, kanat direkleri de açık kestane olsaydı istediğiniz masaya koyun, öyle söyleyeyim. Öyle bir kuştu yani. Burada da diğer dişimiz var. Normalde bir takım yavrusunu aldık. Hayvanlar öldü. Şey yapamadık onları. Ee, siz söyleyin. Hastalık çıktı yani. Ağız mantarı çıktı. Kurtaramadık onları. Evet. Bu melezle o dişimiz eş. Bakalım. Onlar bir daha yumurtlayacak. Bakalım altlarına ne verecek, merak ediyorum. Yani erkek gerçekten çok iyi bir malzeme. Bu dişinin de zaten babası bu. Dişinin kafa komple yeşil. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Bir tane yavruları var. Şu an şurada bir tane bir yavrumuz var. Bakalım. Yumurtlamasını bekliyoruz. Evet. Bu da mat, mattır. Mat kepez. Kulaktan kulağa. Kulaktan kulağa oluyor şu arkadaşlar. Bakın. Boğum görüyorsunuz ya orada yuvarlak. Onlara boğum diyoruz biz. Kulaktan kulağa olayı bu mirolarda. Çanak tepe var. Kulaktan kulağa var. Yani o şekilde. Ya ben kuşlarımı gösteremiyorum. Benim hani kuşları gösterebilecek doğru düzgün bir yerim yok. Olsa emin olun şu kuşlar yakından çok güzeller. Ya şu dişinin bakar mısınız güzelliğine? Kanat üstüne bakın. Kanat direklerine bakın. Kafa yeşilliğine bakın. Şu da işte babası.
Kafadaki asalete bakın. Boy, poz yerinde. Bunu işte torunuyla eşleştirdik. Bunları aslında normalde gün ışığı vuracak. O şekilde çekeceğiz. Efsane bunlar. Benim kuşum diye demiyorum. Başkasının kuşu da olsa onlarla alakalı da iyi şeyler söylüyoruz. Bakar mısınız? Boy, poz. Bu, bu, bu melezin kuyrukları tam çıkmadı. Kanatları tam çıkmadı. Bu diğer erkekten düzden daha iri kasalı. Bunun en büyük artısı paça beyaz, bel bembeyaz. İşte bunları resaslerle kırıyorlar. Ben aldığımda da bunun baba, e, babasının dedesi falan hep resaslerle kırılmıştı. Kafa yeşilini gösterebiliyor muyum? Bak görüyor musunuz? Komple yeşil. Güzel bir kuş, güzel bir malzeme. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.